Bugün hala devam eden ve dünyanın en uzun süren laboratuvar deneyi olan Thomas Parnell'in Zift Damlası Deneyi hangi yılda başlamıştır? A. 1750, B. 1850, C. 1900, D. 1930.
Şimdi deney deyince benim alanımla bağlantılı bir konu aslına bakarsanız. Yani zift damlası konusu değil. Ama deney üzerinden çocuklarla çok fazla şey konuşuyoruz. Uzun süren deneyler var. Hala evet, yani ben de çocuklara bazı deneyler için söylerim.
Hala devam ediyormuş bu deney bu arada.
Yani atıyorum 500 yıl önce başladı ve hala devam ediyor dediğim deneyler vardır. Bu da onlardan bir tanesi. Buradaki kilit nokta, kilit ya da köşe taşı hala devam eden ve dünyanın en uzun süren laboratuvar deneyi olması. Yani buradan şunu anlıyorum. Branş fark etmeksizin en uzun süren laboratuvar deneyi demek. Biyoloji, fizik, kimya, matematik vesaire vesaire. Zift damlası deneyi. Zift damlası deneyi. Yani bu deneyi doğrudan duymadım açıkçası. Duydum dersem yalan söylerim. Thomas Parnell ismini de duymadım. Ama biraz mantık yürütmeye çalışacağım tarihler üzerinden. En uzun deney olduğu için bana 1930 tarihi uzak gelmeye başladı aslına bakarsanız. Çünkü 100 yıldan daha kısa bir süre. Yani dünyanın en uzun deneyi 100 yıldan daha kısa sürmemiştir diye düşünüyorum. Daha uzun deneyler vardır diye düşünüyorum. Bir de yani 18. yüzyılda ve 19. yüzyılda zaten bilim konusunda önemli adımlar atılmaya başlanmıştı dünyada. Dolayısıyla 1900 ve 1930 20. yüzyıla tekabül eder. Ben en uzun süren önemli deneyin bu yıllara kalmadığını düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla 1750 A şıkkı ve 1850 B şıkkına yükseğim şu anda. İkisine bana göz kırpıyor. Fakat sorunun 200 bin liralık soru olması sebebiyle biraz daha farklı açılardan bakmam gerektiğini düşünüyorum soruya. Acaba deneyin içerisinden bir anlam çıkarır mıyım diye düşünüyorum. Zift damlası, bildiğimiz zift üzerinden düşünebiliriz diye düşünüyorum. Ama zift damlası buradan bir anlam çıkar mı? Zift damlası deneyi.
1750, 250, 275 yıl yapar. Bir deney 275 yıl devam eder mi? Yani bir biyoloji öğretmeni olarak çok uzak gelmiyor açıkçası. Yani burada şöyle söyleyeyim ben size. 1500'ler veya 1400'ler görseydim onlara da yükselirdim. Yani geçmiş zamanda deneylerin başlamış olması bana da en uzun deney anlamında sıcak geliyor aslına bakarsanız.
O zaman en yakın sana 1750 bu durumda.
1750 veya 1850 geliyor açıkçası. Bana en yakın. Bu soruya yanlış cevap verirsem 100 bin liradan 50 bin liraya düşüyorum değil mi Oktay Bey?
Evet, 50 bin liraya gidersin. Doğru cevap verirsen 200 bin liran olur ve 300 bin liralık soruyu açarız. Ama yok ben bu riske girmeyeceğim dersen 100 bin lirayla gidebilirsin.
Bir de telefon jokerim var şu an elimde duran.
Evet, bir de telefon jokerim var.
Arada 100 bin lira fazla kazanmak ve 300 binlik soruyu görmek veya 100 bin liranın yarısını alıp buradan ayrılmak.
Hı hı.
Ya benim hedefim aslında hani daha büyük hedefim demiştik. Küçük hedefim 50 bin liraya geçmekti ama büyük hedefim de 5 milyonluk soruyu görüp telefon jokerimi orada kullanıp merhaba ben geliyorum 5 milyonla diyebilmekti ama tabii bu ütopik bir hedef. Özellikle bir önceki soruda jokerlerimi kullandığımı düşünürsek.
Bilmiyoruz.
Ben biraz daha devam etmek istiyorum. Ne kadar bana iki şık yakın gelse de.
Ne yapalım?
Telefon jokerimi kullandım Oktay Bey.
Telefon jokerlerimizi görüyoruz. Dinçer Gürbüz, Barış Daşkın, İlyas Kara.
Üçü de çok değerli insanlar. İlyas Bey okul müdürüm, Barış üniversiteden ev arkadaşım, Dinçer liseden ve üniversiteden yaklaşık 20 yıllık arkadaşım. Dinçer çok kitap okur. Her konuda okumaya çalışır. O yüzden bu konuda bilgisi olabileceğini düşünüyorum. O yüzden Dinçer'i arayalım.
Peki. Dinçer, iyi akşamlar. Oktay Kaynarca. Ben Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz. Nasılsın?
İyi akşamlar Oktay Bey. Merhabalar. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, gayet iyiyiz. Evet. Doğan bir soruda takıldı.
Tabii.
Dinçer her şeyi bilir dedi. Çok okuyor dedi.
Umarım öyle olur.
<laughs> İnşallah yardımcı olacaksın. Evet, şimdi Doğan'la ve soruyla sizi yalnız bırakıyorum. 30 saniyeniz var ve süre başladı.
Bugün hala devam eden ve dünyanın en uzun süren laboratuvar deneyi olan Thomas Parnell'in Zift Damlası Deneyi. Zift Damlası Deneyi hangi yılda başlamıştır? 1750, 1850, 1900, 1930. Zift Damlası Deneyi hangi yılda başlamıştır?
Hemen
1750, 1850, 1900, 1930.
Dinçer
1920.
1900'lü bir şey söyledi. <laughs> Ama 1920 dedi diye duydum sanki. Son nefeste bir kıvılcım, bir can çekişme gibi son anda. <laughs> Son nefesinde bir 1900'lü bir sayı duydum Dinçer'den. Sadece 1900'ü duysaydım keşke. 20'yi duymak <laughs> kendimi kötü hissettirdi. Sadece 1900 deseydi belki 1930 da diyecekti, bilmiyorum ama 20'li bir şey duydum. Ben 1750 ile başladım. Dinçer 1920 dedi. Çok kayıp sulardayım açıkçası şu anda. <laughs> Yani 1700 ile başlayan bir cümle kursaydı şu an anında 1750 deyip ya buradan ayrılmıştım ya da devam ediyorduk. 1920'li bir şey söyledi. Acaba bittiği tarihi falan mı düşündü? Sona erdiği tarihi falan mı? Ama devam ediyor diyor. Çok pardon, özür dilerim. Devam eden diyor. 1900. Şimdi 200 bin liralık soru olduğunu düşünürsek 1750 benim mantığımla ters köşe bir soru olmaz. Biraz bu soru seviyesi için belki benim yanılmam için bilmiyorum. Yani daha farklı düşünmem gereken bir sorudur. Toparlayamadım cümleyi ama. Dinçer'i dinlersem 1900'lerde bir şey olabilir. Ben bu soruya cevap vermek istiyorum. Ama kendi düşündüğümle Dinçer'in söyleyemediği arasında bir karar vermem gerekiyor.
Öyle gibi duruyor.
Evet. Galiba 1900'lerde bir tahmin yapacağım. 100 bin lira. Karar verdim Oktay Bey. Şu an cevap vermekle vermemek arasında bir karardaydım. Şu an 3 tane şık var kafamda. Sadece 1850 eleyebiliyorum. O yüzden hayatta çok risk almayı seven bir insanım ama burada buraya kadar demek istiyorum.
Son kararım mı?
Çekilmek istiyorum. Son kararım.
Dinçer benim duyduğum kadarıyla 1920 gibi bir şey söyledi.
Evet, ben de 1920'yi duydum. Ama 1900, yani 1900 deseydi muhtemelen yani devamını söyleyecek olsa bile 1900 derdim.
Evet. Peki içinden geçen neydi?
Dinçer'i duyduktan sonra cevap verseydim eğer D 1930 derdim.
Dinçer aslında sana çok yaklaşmış.
Canı sağ olsun. Yani aslında yani da yakın hatırlıyormuş aslına bakarsanız. Yani onu dinleyip ya
O 1920 gibi bir şey buldu. Sen oradan 1930'u bulabilirdin belki.
çıkarabilirdim veya 1900'e de inebilirdim, bilmiyorum. Yani aslında son iki soruda 3 tane joker harcadım. Bir önceki soruyu harcamadan devam edebilirdim. Şenol Güneş sorusunu. Belki bu soruda Dinçer'i dinleyip biraz risk alabilirdim. Daha farklı olabilirdi her şey ama hayatta zaten her şey daha farklı olabilir. Böyle olması gerekiyormuş, böyle olmuş.
Hiç de fena değil. 100.000 lirayla uğurluyoruz seni.
Evet, mutluyum. Hayatta birkaç şey söyleyebilir miyim bu arada veda etmeden?
Tabii.
Yani hayatta inişler çıkışlar var. Hayatımda inişli çıkışlı zamanlar oldu. Hayatımdaki hedeflerimden, hayallerimden bir tanesi de bu yarışmaya katılmak. Burada sizlerle bu anı paylaşmaktı. Bunu gerçekleştirdim ve hatırı sayılır da bir rakamla ayrılıyorum buradan.
Evet, doğru.
Sizle de güzel bir anı paylaşma fırsatı buldum. Abimle beraber güzel bir anımız oldu burada.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim her şey için.
İyi akşamlar diliyorum sana.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.